Gaziantep büyük bir şehir, metropol şehir, Doğu'nun Paris'i, marka şehir. Hangi isme daha çok yakışıyor? Ne yazık ki bu ünvanların hiçbirine ulaşamadı. Bu şehrin neresine bakarsanız bakın içinden çıkılmaz sorun yumaklarını görüyoruz. Şehri yöneten yöneticiler bu şehri çıkmazlara daha ne kadar sürükleyecek? Bu kısır döngü böyle gelmiş, böyle gitmeyecek. Kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun bu şehri hak ettiği yere getirmeli. Bazı siyasetçiler sadece kendine oynuyor, kendilerine ve yakın çevrelerine iyilik yapma peşindeler. Kimsenin bu şehri düşündüğü yok ve her geçen gün her yönden kayıp veriyoruz. Sanayiden kayıp veriyoruz, yaşam standartının kalitesinden kayıp veriyoruz. Türkiye'nin ve dünyanın kuralı bu mu? Sadece seçim zamanı mı düşünülüyor insan hayatı? İşsizliğe çare, toplumu anlamak, toplumun yaralarını sarmak, önemli projeler, konferanslar, yani son anda mı gelişecek, yeşerecek bu projeler? Yaşamak son an değildir. Hayatın kalitesini yakalamak, insanlara hizmet sunmak, insanlara değer veren hizmetler gerçekleştirmek. Yapılan hizmetler hiçbir zaman göz ardı edilemez. Ne olursa olsun yaptığınız hizmetleri denize atın. Mutlaka günün birinde insanlar bunu görür ve takdir eder. Geçmiş dönemlerdeki hizmetlerin eksikliği veya yapılmayanlar sizlerin gerçeği olmasın. Siz vermiş olduğunuz sözlerle, vaatlerinizle şu an bu konumdasınız. Siyasetçi insanların elçisidir ve elçilerin yanlışı eğrisi olamaz. İnsanlara hizmet için varsınız. Bu şehir için yapılması gereken ne varsa harfiyen yerine getirmelisiniz. Halk yapılması gereken bu hizmeti hiçbir zaman görmedi, yaşamadı. İnsanlar görmediği, yaşamadığı hizmeti nasıl isteyebilir ki? Bu şehre bakmak içimizden gelmiyor artık. Bunda halk da suçlu, siyasetçi de, yönetici de. Bir bilinç yitimidir gidiyor. Yöneticilerden Gaziantep'e şöyle bir bakmalarını istiyoruz. Şehrin tam ortasına hipermarketler, oteller, alışveriş merkezleri kuruluyor. Şehirleşme bu mudur? Tabii ki bu şehirleşme değildir. Her şeyden önce şehrin bir düzenin olması gerekir. Çarpık yapılaşmaya izin verilmemesi gerekir. Fakir insanların ev sahibi olması gerekir. Yani parası olmayan insanların da ev sahibi olmaya hakkı var. En azından ayda yetmiş seksen Y T L ödeme koşulları ile bu insanların da güzel evlerde insan gibi oturmaya ve yaşamaya hakkı var.
Üç yıldır neyi çözdünüz ve hala neyi anlatıyorsunuz? Neleri düzelttiniz Gaziantep için? Yazın içme suyu yüzünden hastalanan insanları mı, ucuz konutlar yaparak dar gelirli vatandaşlara ev sahibi olma haklarını mı, trafik sorunlarını mı, ulaşım sorunlarını mı, çarpık kentleşmeyi mi, yoksa hava kirliliğini mi? Şu saydıklarımızın hiçbiri olmadı. Yahu neye elimizi atsak elimizde kalıyor. Böyle gelmiş, böyle mi gidecek? Peki bunların hesabını nasıl vereceksiniz? Ya da bu hesabı nasıl kapatacaksınız? Verilemeyecek hesabınız olmasın. Yönetici olarak çıkarlarınız halkın çıkarlarının önünde olmasın. Sadece azınlığın yöneticisi olmayın. Halka son üç yılın hesabını verecek misiniz? Olmayan bir hesabı nasıl vereceksiniz? Geçen üç yılı bir çırpıda kenara attık. Üç yılda çözümleyemediğiniz sorunları önümüzdeki iki yıl içinde nasıl çözümleyeceksiniz? Yani kısacası Gaziantep'in kaderi bir başka bahara kaldı.